Nasıl havalarda uçuyor? Sanki Haseki Sultan.
Boş ver, eğlenmemize bakalım. İyi geçinelim. Sulh diyordu ya, al sana sulh. Baksana edasına gözlerine.
Gülşah! İçim daraldı, biraz çıkalım.
Hatice Sultan'a gidelim.
Önce valideme gitmek daha yerinde olur.
Hatice gelsin bana. Şu yeni bohçaları göstereceğim ona. Sadıka git haber ver. Ha, bir de şu bohçayı ver bana.
Düğün hazırlığında hızlandık sultanım. Bursa'ya o ipek topları sipariş ettim. Yalnız o beğendiğiniz yeşil olan kumaşı 2 hafta sonra teslim edecekler.
Sultanım, başka bir arzunuz var mı?
Hatice'min her şeyi kusursuz olsun istiyorum dahi. Mehmet Çelebi'nin validesi haber yollattı. Öbür gün gelmek istiyorlar. Düğün için konuşacak. Şu baharı bulalım. Havalar bir ısınsın. Ramazan'ı da geçirelim.
Sadıka, sen gitme, burada kal. Hatice Sultan'ı alıp getiririm.
Hı.
Ne oluyor burada?
Eğlence yapıyoruz. Hünkârın gelişini kutluyoruz. Gel sen de.
Yapmayın hatunlar, günaha sokmayın beni. İnnallâhe ma'as-sabirin. Yapma böyle şeyler. İnna lillah.
Nereden geliyor bu sesler?
Gözdeler, cariyeler kendi aralarında söyleyip oynuyorlar kesin.
Gel gidip bakalım eğlencelerine. Keyfimiz yerine gelsin.
Gidelim sultanım, gidelim. Sizi görünce hepsi çok seviniyor. Hayranlar size.
Nerede Hatice, gelmiyor mu?
Dairesinde yok sultanım.
Neredeyse çağır gelsin. Akşamın bu vakti nerede olabilir ki? Yoksa hastalandı mı?
Aman Allah korusun. Ben bulurum şimdi, endişelenmeyin.
Kimden izin aldı bu cariyeler? Kim izin verdi bunlara?
Sen Sümbül Ağa, sen izin vermişsin, ben de yapın dedim.
Tövbe haşa, yalan. Tillahi yalan. Kim söyledi bunu?
Hürrem Hatun.
Allah'ım bu hatun benim kellemi götürecek. Söyle şunlara dursunlar. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Ne?
Eğlence bitti. Dağılın. Durun. Gitmiyorsunuz. Eğlence yeni başlıyor.
Çalın. Oynayın. Hadi başlayın.